Kızılırmak, Yeşilırmak ve Fırat Nehri'nin oluşturduğu üç vadinin ortasında kurulmuş, tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış bir şehir.
Selçuklu ve Osmanlı dönemine ait çok sayıda tarihi ve kıymetli yapıyı bünyesinde barındırıyor. Burası Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı şehir Sivas. Kıymetli tarihi, kültürü ve sahip olduğu doğal güzelliklerle de gelenleri kendisine hayran bırakmayı başarıyor.
Buruciye Medresesi, Çifte Minareli Medrese, Şifaiye Medresesi ve Kale Camii, şehir meydanında yer alan tarihi yapılardan. Kentin en önemli yerlerinden biri de Atatürk Kongre Müzesi. Sivas Kongresi'ne ev sahipliği yapan müze, ziyaretçilere milli mücadele ruhunu yeniden yaşatıyor.
İşte Sivas Kongresi'nin yapıldığı salon burası. Ya istiklal ya ölüm parolası ilk kez bu salonda söylendi. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, bölünemez kararı da yine bu salonda alındı.
Tarihi valilik binası içindeki şehir müzesi de dikkat çeken yerlerden. Müzede tarihi binaların minyatürleri, şehirde yaşanmış önemli olaylar, nostaljik eşyalar, yöresel ürün ve mesleklere ait objeler yer alıyor. Sivas'ta yoğun ziyaretçi çeken simge eserlerden biri de Gök Medrese.
Adını üzerindeki gök mavisi Çinilerden alan, Sivas'ta Mavi Medrese olarak da anılan yedi yüz elli üç yıllık tarihi Gök Medrese Vakıf Müzesi'ndeyiz. Burası da yine Sivas'ta görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Geldiğinizde hemen etrafınızdaki bu küçük odalarda Sivas'ın kültürünü yansıtan eserleri de görmeniz mümkün.
Birçok tarihi esere ev sahipliği yapan şehir adeta bir açık hava müzesi. Yüzyıllardır ayakta kalabilmeyi başaran bu kıymetli eserlerin hepsi de görülmeye değer.